Gazi Mustafa Kemal Atatürk bedenimin babası Ali Rıza Efendi demiştir. Ruhumun babası Namık Kemal demiştir. Fikirlerimin babası Ziya Gökalp demiştir. Bir tanesi Trakyalı, bir tanesi Diyarbakırlı. Ve kurtuluş mücadelesini verirken, kuruluş mücadelesini verirken her rengi, bu vatan evlatlarının her rengini Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında bir araya toplamıştır. Şimdi Hatay gerçekten de 12 yıldır bu kurtuluş felsefesiyle mücadele edip 12 yıldır da yaklaşık işte 500 bin civarı misafirle Hatay'da onları misafir etmekteyiz. Bu felsefeyle biz bugünlere gelirken 3 ay önce bir büyük deprem yaşadık ve bu deprem süresince Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız 5 defadır Hatay'a geldi. Derdimizle dertlendi ve Hatay'ın ayağa kalkması için de elinden gelen mücadeleyi yapıyor. Şimdi bu mücadeleyi yaparken tabii ki biz ilk seçimde Sayın Genel Başkanımızı burun farkıyla birinci çıkardık Hataylılar olarak. Ama Hatay'ın gerçekten de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün felsefesiyle hem Hatay'ın hem Türkiye'nin tekrardan birlik, beraberlik ve bütünlük içinde ayağa kalkması lazım. Bunun için de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu lazım. Onun kuruluş felsefeleri lazım ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin o altı ilkesinin Türkiye'de hüküm sürmesi lazım. Bunun için de Sayın Genel Başkanımızın 13. Cumhurbaşkanı olarak pazar akşamı o nişanı alması lazım. Hataylıların en büyük şekilde öncekinden daha fazla fark atarak Sayın 13. Cumhurbaşkanımıza destek vermesi lazım. Şimdi Türkiye'de son günlerde gerçekten de kavram kargaşası yaşıyoruz. Vatanseverlik, milliyetçilik, Atatürkçülük adına. Günü gelince, saati gelince, dakikası gelince bu kavramı kullanıp geçiyorlar. Ama kalıcı bir eser, kalıcı bir nefes bırakmıyorlar. Bizim 12 yıldan beri sınırlarımız delik deşik oldu. Sınırlardan geçen her sığınmacıya Türk pasaportu, Türk kimliği vererek bizim seçimlerimizde oy kullandırıyorlar. Bu insanların hiçbirisi Türkçe bilmiyor. Hiçbirisi kültürümüzü bilmiyor. Hiçbirisi tarihimizi bilmiyor. Ama Türk statüsüyle oy kullanıyorlar. Bunun vatanseverlikle bir ilgisi olabilir mi?
Ama son 21 yılda Türkiye'yi yönetenler var. Zaman zaman milliyetçiliğe sığınıyorlar. Son zamanlarda milliyetçilik adına oy alan arkadaşlarımız da her türlü milliyetçiliği ayak altına alanların yanına tıpış tıpış gidip milliyetçilik kavramını birlikte doldurmaya çalışıyorlar. Bir de sevgili arkadaşlar, bir de milli bayramlarda bile Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını ağzına alamayanların Atatürk adına siyaset yapıp ağzını seçimler yaklaştıkça Atatürk adına onların yanına sığınanlar var. Bu seçim gerçek vatanseverlerin, gerçek milliyetçilerin, gerçek Atatürkçülerin, gerçek inananların seçimi olacak. Biz inananların, Atatürk felsefesinin ve bu ülkeyi bir ve bütün yapacak liderin peşindeyiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun peşindeyiz. Hep birlikte bu pazar zaferimizi kutlayacağız. Saygılarımla efendim.